Merhaba Transfer Merkezi T V izleyicileri. Bugün yine transferi konuşacağımız bir yayınla birlikteyiz. Bugün ilk defa bu sezonki ilk Sivasspor'u konuşacağız. Transferdeki ilgilendiği oyuncuları konuşacağız. İki oyuncu var bugün konuşacağımız İbrahim Hocam'la birlikte. Ee, bu iki oyuncuyu konuşacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Sivassporlu taraftarlardan ve futbol severlerden videomuza destek bekliyoruz. Videomuzu like'lamalarını istiyoruz. Ve ayrıca sosyal medyalarda paylaşmalarını da onlardan rica ediyoruz. Başlangıçta bunları söyleyelim çünkü biz onlar için uğraşıyoruz, didiniyoruz, çalışıyoruz. Onlar da inşallah e, videomuza gereken desteği verirler diyelim başlangıçta. Hocam merhabalar, nasılsın?
İyiyim hocam, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Vallahi ben deyim hocam. Hocam ben oyuncuya geçecektim ama önce bir hal hatır sorayım dedim. Ters köşe yaptım herhalde seni.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ben de beklemiyordum. <laughs> Gerçekten sağ, sağ olasın. Ee, her videomuzda soruyorsun.
Evet hocam.
Çok teşekkür ederim. Ee, iyiyim inşallah.
Evet.
Bu videoyu izleyenler de inşallah iyilerdir. Ee, normalleşme sürecinde e, daha keyifli e, olduklarını düşünüyorum ben. Transfer süreci de zaten keyifli geçer genelde. İnşallah e, izleyicilerimize iyilerdir diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Hocam şimdi bugün Kulüp Afrika'nın Sivasspor'a transfer olacak olan e, Bassirou Compaore. Ya doğru söyledim değil mi hocam? Gene telaffuzla bir yanlışlık olmadı inşallah. E, Burkina Fasolu oyuncu, yirmi üç yaşında. Bu sezon kontratı bitiyor. Bu önemli. Sivasspor'un bu iki söyleyeceğimiz oyuncu da bu sezon kontratı biten oyuncular. Yani otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde oyuncuların hiçbir e, ilişkisi kalmıyor. Muhtemelen ufak bir imza parası verecek Sivasspor. Oyuncu bir seksen sekiz boyunda, santrafor, on dokuz maç oynadı, üç gol attı. E, dokuz yüz yetmiş üç dakika, ortalama yetmiş dakika falan oynamış oluyor. Bir de sarı kart gördü, kırmızı kartı yok. Başlangıçta ben bunları söyleyeyim hocam. E, ve sözü sana bırakayım.
Evet.
Oyuncu hakkında düşüncelerin neler? İlk bu oyuncuyla başlayalım. Ondan sonra diğer oyuncuya geçeriz hocam seninle.
Evet. Ee, şahsen takip ettiğim bir isim değildi. Ee, ben de e, gündeme geldikten sonra izledim biraz. Ee, seninle birlikte videolarını izledik. E, detaylı analizini yaptık. Ee, oyuncudan haberdar, haberimiz oldu diyelim. Ee, önceden takip etmediğim bir futbolcuydu. Ee, şöyle baktığımız zaman e, oyuncu e, bir seksen sekiz boyunca boyunda özellikle fizikiyle dikkat çeken bir futbolcu benim gördüğüm kadarıyla. Ee, ve bu fiziki yapısıyla da Türkiye Ligi'ne kolayca adapte olacağını düşünüyorum açıkçası. Ee, daha önce de zaten Sivasspor'un gündemine gelmiş. Ee, öğrendiğimiz, medyadan öğrendiğimiz kadarıyla e, iki sezon önce. Fakat transfer gerçekleşmemiş. E, tabii oyuncu bu süreç, e, bu süre zarfında e, biraz daha üzerine koymuş. Hem futbolun hem de fiziğinin e, ve fiziği de gerçekten e, yani hep fiziğinden başladım bugün. Çünkü gerçekten fiziği etkileyici bir e, hal e, gösteriyor bana. Hem hızlı, e, boyu uzun olmasına rağmen hem atletik e, hem de hava toplarında iyi bir e, oyuncu olduğu gözüküyor. Yani kime benzetiyorsun dersen işte Malatyaspor'daki Tete olabilir. E, Göztepe'deki N D I'ye bir nevi o da olabilir. Hani bu iki futbolcuya benziyor diyebilirim ama bu ikisinden de hızlı olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü Tete biraz daha ağır bir oyuncu, biraz daha kilolu bir oyuncu ama bu oyuncu biraz daha hızlı ona göre. N D I'ye sanki biraz daha yakın. Oyuncunun hava topları gerçekten iyi. E, Sırtı dönük oynayabilen e, bir yapıda. E, Hem hızlı, yani sırtı dönük bir şekilde oynayabiliyor hem de pas istasyonu görevini görüyor e, ön tarafta. E, takımın atağa kaldırmada başarılı olan bir futbolcu olarak gördüm. E, dediğim gibi pas isabet oranları e, hani oranlardan ziyade saha içerisinde yapmış olduğu şeyler de e, bence bir forvete göre, bir santrafora göre, santrafora göre e, iyi durumda gözüküyor. E, tabii oyuncunun bitiriciliğiyle alakalı. Hani e, kafa, hava hakimiyeti iyi bir futbolcu. Birinci topları alabiliyor ama e, şut anlamında, yani kafa şutları anlamında da hani çok iyi mi dersem çok iyi değil. Hani orta seviyede diyebilirim kafa şutları bakımından ve bir
Hocam on dokuz maçta da üç gol atmış. Yani düşük değil mi bu rakam?
evet. E, düşük. E, geçen sezon, geçen sezona baktığımız zaman da hemen bakıyorum. E, yirmi sekiz maçta sekiz gol dört asist yapmış bu futbolcu. Yani e, ligine göre, ligine göre, Tunus ligine göre e, bu istatistikler düşük rakamlar.
Evet. Daha fazla.
E, tabii oyuncuyu e, fizik olarak gerçekten iyi bulmama rağmen hani teknik olarak e, özellikle tecrübe anlamında e, çok iyi ol, iyi bulduğumu söyleyemem. Hani tecrübesiz bir futbolcu, pozisyon almada bazı sıkıntıların olduğu aşikar ve biraz önce de söyledim, bitiricilik anlamında da çok e, üst düzey bir oyuncu değil. Hatta orta düzeye yakın, belki orta düzey bile olmayan bir futbolcu diyebilirim e, bitiricilik anlamında. E, şut kalitesi anlamında da yine e, orta seviyelerde bir oyuncu. Şimdi burada önemli olan aslında e, bu oyuncunun hangi transfer olarak yapıldığı. Şimdi e, Sivasspor'un e, mevcut forvet hattında oyuncular var. E, Yatabare ile sözleşme uzatıldı. E, sonrasında işte Kayode e, bu sezon anlaşacak, anlaşacaklar mı, anlaşmayacaklar mı?
Kayode. Evet.
Bildiğim kadarıyla kiralık da oyuncu Kayode. E, dolayısıyla orada bir soru işareti var. Şimdi eğer futbolcu Sivasspor'un yapılanmasında üçüncü forvet olarak e, Kullanılırsa ben verim alınabileceğini düşünüyorum. Yani üçüncü forvetlerden beklentin nedir? Yani birinci forvetin on beş tane gol atar. İkinci forvetin işte on küsur gol atar. Üçüncü forvetin de işte beş on arasında bir gol katkısı verir. E, bu da kabullenilebilir bir rakamdır. Hani eğer üçüncü forvet olarak alınmışsa bu oyuncu, sözleşmesi de bittiğinden dolayı e, bonservissiz bir oyuncu ve gerçekten de lige fiziki yapısıyla adapte olabileceğini düşündüğüm bir oyuncu. Üçüncü forvet olarak bence e, hani çok şey beklenmeyen ama saha içerisinde birçok şeyi yapabilen e, bir oyuncu görünümüne gelir. Ki e, topu da çok fazla kaybetmiyor. Top, hani saklama becerisi de var bu oyuncunun. Normalde e, birkaç türlü kullanabilir Sivasspor eğer e, transfer ederse. Hani e, gol bulmak için atıyorum e, geride olan bir maç vardır veya beraber e, galibiyet e, alınması gereken bir maç vardır. Son yirmi dakika oyuncuyu sokar. E, ileride hava üstünlüğü kurabilecek bir futbolcu olur veya şunu yapabilir. Öndedir Sivasspor. Yine on beş yirmi dakika, e, son on beş yirmi dakika bu oyuncuyu oyuna sokar. E, topu ileride tutabilecek oyuncu e, olarak performansından yararlanır diye düşünüyorum ben. Ama hani bu birinci veya ikinci, hatta birinci olacak bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum zaten de. İkinci futbolcu olarak düşünülüyorsa da e, çok fazla katkı veremeyeceğini düşünüyorum. En fazla bu sezonki e, Tette'nin Malatya performansı gibi bir performans olur ki e, Malatya Spor Tette'yi birinci forvet olarak almıştı.
Evet.
Adem Büyük'le birlikte oynadı. E, ben böyle düşünüyorum. Yani üçüncü forvet olarak geldiyse Sivasspor'a bence e, mantıklı bir transfer olduğunu düşünüyorum. E, bir de şu var tabii, e, eğer çift forvet olarak oynatılırsa bu oyuncu ben e, daha fazla katkı alınabileceğini düşünüyorum. Tek forvetten ziyade sanki iki forvette, çift forvette e, sanki katkısı biraz daha yüksek e, oranda alınabilir gibi geliyor bana.
Peki hocam, tandemi çift forvet oynattığımızı düşünelim. Tandemi Yatabare mi olmalı yoksa e, Kayode mi olmalı? Hangisi olmalı?
Kayode tarzında bir oyuncu olmalı. Yani Kayode ile anlaşıp anlaşılmadığını şu an için bilmiyorum. Eğer Kayode e, tekrar bu sezon takıma katılırsa tarz olarak tarz olarak e, Kayode daha tercih sebebi olur bence.
Yok, ta- tarz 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 olarak düşünelim yani.
Yani çünkü Yata, aslında Yatabare'ye de benziyor bazı özellikleri oyuncunun. Hani e, sağ kanatta da oynayabiliyor, sol kanatta da oynayabiliyor. İşte top tutma becerisi, e, Yatabare ile bazı örtüşen e, özellikleri, işte hava toplarındaki hakimiyetleri, bunlar Yatabare ile örtüşen özellikleri. Tabii kalite olarak baktığımız zaman Yatabare daha tecrübeli bir isim. Nerede nasıl duracağını bilen bir isim. E, ben şahsen e, çok yani birinci forvet olarak beğenmiyorum Yatabare'yi ama e, sonuçta Rıza Hoca'nın e, Uzun yıllardır birlikte çalıştığı futbolculardan bir tanesi. Verim de alıyor zaten.
Çok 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 uzun yıllardır hocam. <laughs> Ayrılamıyor yani gerçekten.
E, ve <laughs> verim de alıyor. Verim de aldığı için bir şey diyemiyorsun. E, dolayısıyla e, Yatabari'ye göre tecrübesi düşük. Ama Kayode tarzındaki bir futbolcuyla birlikte oynarsa ki e, zaten şu var hocam, yani Max Gradel gibi, e, Faysal Fajr gibi e, çok pasör oyuncular var Sivasspor'da. Yani e, bugün ben çıksam Sivasspor'un forvet hattına herhalde birkaç gol de ben atarım yani.
Evet.
E, öyle geliyor bana.
Aynen, aynen hocam.
Çünkü gerçekten aldı at dercesine paslar gönderebilen iki tane futbolcu. E, zaman zaman Hakan Aslan da bunlara e, destek oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, bu for, bu geri hatta e, orta saha ve e, kanat hattıyla birlikte, ki şu an için sağ kanat alınmadı benim bildiğim kadarıyla. Boyd'la anlaşacaklar da en son ne oldu bilmiyorum ama e, hani sol kanat ve orta saha olarak baktığımız zaman da
Hocam parada parada ciddi ciddi uçurum varmış benim bildiğim kadarıyla boyutla.
evet.
Yani
Ama yani çok istiyorlarsa Boyd'u alırlar diye düşünüyorum ben en azından transfer sezonunun sonuna doğru.
evet.
E, İlla ki oraya bir takviye olacaktır yani sağ kanat olarak.
Ya
E, yani ben, ben şunu söyleyeyim özet olarak, hani e, Sivasspor'un orta alanı ve işte sol kanattaki Max Gradel'in e, çok etkileyici performansı, çok pasör oyuncular olması münasebetiyle e, bu oyuncuyu e, bu oyuncuya skor yaptıracaklardır diye düşünüyorum.
hı hı. Peki hocam. Hocam ben de istersen hücum istatistiklerini söyleyeyim. Yani paslarda çok zaten başarılı bir oyuncu değil. Top sürmede de zaten e, çok etkili bir oyuncu değil. Hani o istatistikleri vermeme gerek yok sanırım. Ama hücumda e, otuz bir kez ceza sahasında topla buluşmuş. Bu otuz bir buluşmanın yirmi birini şuta çevirmiş. E, ve üç gol atabilmiş. Asisti yok. E, ama altı tane de e, asist pası vermiş ama hiçbiri gol olmamış. Onu söylememiz lazım. Şut pası vermiş. E, yüz on dört hava mücadelesine girmiş. Bunların yüzde kırk ikisinde başarı sağlamış. E, bu da önemli. E, hava toplarında üçüncü bölgede özellikle. E, pasta çok fazla bir e, etkili bir oyuncu değil ama yine de yüzde yetmiş altı pas başarı ortalaması var. Ama bu düşünülmesin yani yüksek iyi bir oyuncu. E, çok pas verdiği sayı çok az. Yani bir mesela bir orta saha oyuncusu bir sezonda on dokuz maçta ortalama dokuz yüz e, bin hani e, da, ve çok daha fazla e, isabetli pas verir, örnek veriyorum. Ama oyuncuya baktığımız zaman iki yüz iki yüz yirmi o aralarda bir pası var. Hani o yüzden hani bu iki yüz pasta da yüzde yetmiş altı oranı çok şey görmesin e, dinleyicilerimiz.
Ben e, ben ben burada bir araya gireyim Recep Hocam.
Tabii hocam.
Şimdi e, Bir forvet oyuncusuna göre aslında pas isabet oranı bence iyi.
Hı hı.
Ee, nasıl iyi? Ee, yani dediğin gibi şimdi orta saha oyuncularının genelde yüzde seksen beş, yüzde doksan civarında pas isabet oranı yakalıyorlar.
Evet.
İyi olan futbolcular hatta yüzde doksanı bir iki tık geçiyorlar. Mesela bugün e, Faysal Fajr'ın sanırım yüzde doksan doksan bir civarında pas isabet oranı vardır diye tahmin ediyorum. Yani doksan civarındadır diye tahmin ediyorum en kötü.
Vardır.
Şimdi bir forvet oyuncusunun da yüzde yetmiş altı başarı oranı, e, tabii topla buluşma sayısı çok önemli burada.
Hı hı.
Ee, ona ben bir şey diyemiyorum. Ama pas isabet oranı yüzde yetmiş altı ise e, bence başarı vardır diye düşünüyorum. Çünkü mesela şimdi sen e, söyleyince ben biraz merak ettim. Yatabare'nin pas isabet oranına baktım.
Hı hı.
yüzde altmış yedi diyor.
Evet. Normal ama hocam şimdi forvet oyuncusu yani sonuçta e, çok fazla bir pas başarı şeyi beklememiz doğru değil.
Evet.
O yüzden hani pas işlerine forvette pek girmek doğru da değil bence yani.
Yani yani şunu şunu söylemek istiyorum. yüzde yetmiş altı ise bu oyuncunun e, pas isabet oranı bence e, normal seviyenin de hatta bir, bir iki tık üstünde yani.
Hı hı. Evet.
Tabii burada lig kalite farkı da var.
Hatta hocam bak sana sana şöyle bir parantez daha söyleyeyim o zaman. Ceza sahası şey üçüncü bölgeye atılan pasta da oyuncunun yüzde seksen başarı oranı var attığı paslarda. Üçüncü bölgeye attığı paslarda.
Yani
Yani e, o konuda biraz iyi e, demek ki oyuncumuz.
şu anda ekrandan göremiyorum ama uzun pasla kıyaslasak e, Yatabare'nin yüzde kırk sekiz bu. E, tabii e, şey e, nasıl söyleyeyim?
Evet.
E, bu üçüncü bölge olarak adlandıramam ama uzun pas olarak yüzde kırk sekiz, yüzde elli diyelim yani.
Evet. Aynen, aynen hocam. Hocam savunmada da savunmaya yardım eden bir oyuncu yirmi top kesmiş, beş tane de top uzaklaştırmış.
Evet.
Ee, girdiği savunmadaki girdiği ikili mücadelelerde yüzde kırk sekiz başarısı var. Ben izlediğim videoda e, şunu fark ettim, onu söyleyeyim hocam sana. Ee, sen hızlı bir oyuncu dedin, sırtı dönük oynuyor dedin. Bunlara kesinlikle katılıyorum. Bir de Sivasspor'un özellikle uyguladığı, Rıza Hoca'nın uyguladığı sistem, ön baskı oyunu. Buna uyumlu bu uyumlu bir oyuncu.
Kesinlikle.
Ben de onu söylemek istiyorum hocam.
Kesinlikle hocam. Hem e, savunmaya yardım olarak e, iyi bir noktaya temas ettim. Savunmaya yardım yapabilen bir futbolcu olarak gözüküyor.
Hı hı.
Ve ön tarafta da gerçekten e, çok iyi pres yapan bir futbolcu. Hani böyle e, deli gibi pres yapan bir futbolcu. Hani bugün Rıza Hoca'nın verdiği talimatlarla e, oldukça yoğun bir baskı uygulayabilir ön tarafta. Tabii tüm bu konuşmalarımız e, yani oyuncu biraz sanki böyle hani şey gibi hani artı olarak daha fazla gibi gözüküyor. E, tüm bu konuşmalarımıza baktığımız zaman da Tabii ki olay yine tecrübeye gelip dayanıyor. Yani e, o tecrübe de zaten e, gol sayısını etkileyecek sebep, e, skora katkısını etkileyecek sebeplerden bir tanesi. Orada yer tutuşu, pozisyon alışı, e, topsuz alandaki becerisi vesaire, bunlar tecrübeye dayanarak e, oluşturulan sebeplerden e, bazıları.
Aynen.
E, bunlar da geliştirdikçe e, Sivasspor'un ben hani üçüncü transfer olarak düşündüğüm için üçüncü transfere göre bence başarılı bir transfer olarak gözüküyor.
Hocam yirmi üç yaşında dediğin gibi kendini de geliştirir. İnşallah hayırlı olur diyelim. Senin de oyuncuyla alakalı söylemek istediğin bir şey yoksa diğer oyuncuya geçeceğim hocam.
Evet. Evet hocam. Yani geçebiliriz. Benim diyeceklerim bu kadar.
Tamam.
Üçüncü forvet olarak ben makul seviyede bir oyuncu olarak gözüküyor, göz, görüyorum yani.
Peki. Hocam diğer oyuncumuz forvet. Bak gene forvet diyecektim. Diğer forvetimiz diyecektim. <laughs> Diğer oyuncumuz. Şimdi hocam Yasin Bourhane, yani Yasin Burhan. Bunun adı Yasin Burhan aslında da. <laughs> Yani ya, Yacine Bourhane demişler. Ülkesi Komorlar, Komoros. Yalnız şu senin bu oyuncuyu e, ciddi takip ettiğini, hatta listende olduğunu biliyorum. E, senin de yakından incelediğini biliyorum bu oyuncuyu. O yüzden e, bu oyuncuda topu fazlasıyla sana vereceğim hocam. Fransa doğumlu Komoros, e, hatta Komolar yazıyor. Artık hangisi doğru ben bilmiyorum. Komoros nerede ben onu da bilmiyorum <laughs> açıkçası. Yani <laughs> dünya haritasında.
<laughs>
Ama Fransa ikinci liginde oynuyormuş. Oradan e, Sivasspor'a gelecek. Şimdi yine başta da söylediğim gibi sözleşmesinin bitiş tarihi otuz Haziran. Ee, özellikle Mecnun Başkan'ın sevdiği oyunculardan bir tanesi. E, sözleşmesi biten, bitmiş oyuncu. E, şey ödemeyecek. E, bonservis ödemeyecek.
Ya, bonservis ödemeyecek.
bir doksan Evet, evet. E, bir doksan boyunda gerçekten e, iki oyuncu da çok e, boyu yüksek oyunculardan. Yani bir ön libero mevkisinde oynuyor. Ön libero oyuncu için bir doksan gerçekten ciddi bir e, boy. E, sol ayaklı, bu sezon yirmi sekiz maç oynamış, bir gol, bir asisti var Fransa ikinci liginde. E, daha çok sol bölgede oynayan bir oyuncu. Ben ısı haritasına da baktım hocam. Daha çok böyle sol bölgeler biraz daha e, oyuncuda daha fazla görünüyor. üç sarı kartı var, iki de kırmızısı var. Yalnız bu kartların dengesiz geldi bana. Çünkü hani iki kırmızı kart olduğu zaman bir yedi sekiz tane bir sarı olması gerekiyor normalde. Sanki biraz kartlarda dengesizlik var gibi, sarı az olmuş gibi <laughs> biraz daha fazla sarı kart görmesi gerekiyordu. Ee, benim başta söyleyeceklerim bunlar hocam. İstersen sözü sana vereyim.
Evet.
Ee, oyuncuyla alakalı sen ne dersin?
Vallahi hocam şimdi şöyle e, başlayalım. E, şimdi Sivasspor'un e, şu anılan, ismi geçen e, oyuncularına baktığımız zaman fiziki olarak e, güçlü futbolcuları tercih ettiğini söyleyebiliriz. Yani en azından şunu tercih ediyorlar. E, takım sahada durduğunda boy uzunluğu olarak e, daha yüksek bir oyunu tercih edecek gibi gözüküyor. Bugün baktığımız zaman işte Hakan Aslan olsun, Faysal Fajr olsun bölgelerinde uzun futbolcular diyebiliriz. İşte Yatabare zaten uzun bir futbolcu. Ee, işte eğer Yasin alınırsa yine aynı şekilde uzun boylu bir futbolcu. Defans tandeminde zaten e, bazı çok birçok oyuncusu e, uzun boylu futbolcu.
Doğru yapmıyorlar mı hocam? Doğru değil mi yani sence? Fizik olarak güçlü.
E, yani bizim bizim ligimiz zaten bunu kaldırıyor ve e, Sivasspor da genelde Fransa'dan e, transferler tercih ediyor ki e, Fransa'da oynayan oyuncuların gerçekten fiziki kalitelerini çok iyi buluyorum ben de.
Bizim ligimiz fizik.
E, bence doğru adımlarla ilerliyorlar transferlerde. Yani benim mantığıma göre doğru işliyor yani Sivasspor'daki sistem. Tabii e, Sivassporlu taraftarları da takip ediyorum ben bazılarını. Bazı arkadaşları, dostlar edindik orada. E, çok fazla eleştiriyorlar işte e, Sivasspor'un transfer yapmamasıyla ilgili. Haklılar. Bazı bölgeleri e,
Yap, yaprak kımıldamıyor diyorlar hocam.
<laughs> ya, bazı bölgelere transferler yapılmadı geçen sezon.
<laughs>
E, bu konuda çok haklılar. E, onlara destek oluyorum ama e, baktığımız zaman transfersiz bir dönemi dahi e, çok başarılı geçirmiş bir Sivasspor var. Burada e, hem maddi olarak hem manevi olarak iyi bir yapılanma olduğu gözüküyor. Ben dışarıdan en azından gözlemim bu ama dedikleri noktalara da katılıyorum.
Evet.
Mesela stopersiz e, ikinci yarıyı oynadı Sivasspor. E, doğru mu? Aron sakatlandıktan sonra e, Robin Yalçın falan oynadı.
Doğru doğru. Doğru. Robin, Robin Yalçın oynadı full.
Robin Yalçın oynadı yani.
Son maçta Uğur Çiftçi girdi stopere. Sol stoper oynadı.
Evet. Yani dolayısıyla transfer istemeleri çok normal.
Yani
E, tabii Sivasspor'da e, maddi ölçülerde oldukça akıllı hareket eden kulüplerden bir tanesi. E, ben doğru işler yaptıklarını düşünüyorum açıkçası Sivasspor'un. En azından borçlanmıyorlar. Şimdi baktığımız zaman e, Yasin e, transferine geldiğimiz zaman olacak mı olmayacak mı tabii ki soru işareti. Ama ben şunu net bir şekilde biliyorum. Yasin daha önce e, Türkiye'ye çok sıcak bakmayan bir futbolcuydu. E, Türkiye yani daha farklı ülkelerde futbol oynamak isteyen bir oyuncuydu. Burada Sivasspor'un Avrupa kupalarında oynamasının etkin e, olduğunu düşünüyorum ben açıkçası Türkiye'ye gelirse. E, ve e, şunu da net bir şekilde söyleyeyim. E, Fransa Fransa ikinci liginden e, Eğer bir orta saha alınacaksa, ön libero tarzında daha çok kesici oyuncu alınacaksa iki tane futbolcu vardı e, benim listemde olan e, ve e, gözlemlediğim kadarıyla e, bonservissiz tabii ki bunlar. Kim bunlar? İşte bir tanesi Yasin, ikincisi e, Giovanni, e, Giovanni Hak vardı. Bu ikisinden bir tanesi Türkiye'ye gelebilirdi. Yani eğer ben bir sportif direktör olsam ya da işte bir takımın scout'u olsam e, kesinlikle bu iki oyuncuyu da e, önerirdim yöneticilerime. E, bu nedenle doğru bir e, transfer olacağını düşünüyorum Yasin'in. Yasin'in saha içerisine baktığımız zaman da teknik olarak baktığımız zaman senin de dediğin gibi sol ayaklı bir futbolcu. Normal şartlarda e, sol ayaklı oyun kurucular çok fazla yok. E, hem Türkiye piyasasında hem de e, dünya e, fut, e, futbolunda çok fazla sol ayaklı ön libero e, olmadığını görüyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla sol ayaklı olması bence e, rakip takım oyuncu rakip takım oyuncularına göre e, bir dezavantaj durum. Yasin için, Sivasspor için bir avantaj, rakibe göre de dezavantaj olan bir durum. Çünkü e, oyun kurarken ne yapacağını tam kestiremezsin solak futbolcuların. E, böyle bir artısı var e, Yasin'in. E, tabii e, en belirgin özelliği şu ki e, uzun toplarla e, işte çapraz e, koşu yapan futbolculara çok net bir şekilde paslar atabiliyor. Oyun kurma anlamında gerçekten başarılı bir futbolcu olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim yani. E, kesicilik anlamında, defansif anlamda da e, oldukça e, iyi olduğunu düşünüyorum. E, ki oyuncu zaten yirmi iki yaşında. E, geçen sezon çok fazla süre almamıştı. Ben aslında geçen sezon da e, süre aldığı maçları izledim. E, orada şey vardı New York'ta. Yasin geçen sezon çok fazla e, süre alamasa da bazı maçlarını izlemiştim. E, orada New York'ta oynayan İbrahim Sissoko vardı forvet. Oldukça da iyi bir performans sergilemişti. Onun için izliyordum açıkçası New York'u. E, tabii e, sonrasında bu sezon sakatlık geçirdi ve takım New York olarak, New York'un takım olarak bir skor e, bulamama sıkıntısı oldu ve takım gerçekten kötü oynamaya başladı. Dolayısıyla e, eğer New York biraz daha e, daha iyi bir forvet bulabilmiş olsaydı veya İbrahim Sissoko sakatlanmamış olsaydı bence e, bu sezon çok fazla üst e, üst tarafta bir yerde bitirirdi ligi e, ve Yasin de kendisini daha fazla gösterebilirdi diye düşünüyorum. E, dediğim gibi saha içinde baktığımız zaman da e, fizikiyle ön plana çıkan bir futbolcu. Normalde bir doksanlık bir oyuncunun e, çok böyle, çok fazla böyle uzun top kullandığını, böyle topun altına girdiğini çok fazla göremezsiniz. Ama Yasin bunun e, tam tersini yapıyor. E, gerçekten hani topun altına giriyor, oyunu açabiliyor. E, böyle bir oyuncu olduğunu e, net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. E, ben bu oyuncuyla alakalı e, Yani ligin ilk başlarında belki olamasa da e, sonraki işte ilk onuncu haftadan sonra falan e, süre alabileceğini düşünüyorum ben. E, dil olarak da baktığımız zaman da Faysal Fajr, e, işte Max Gradel gibi e, Fransızca dillerini konuşabilen e, futbolcular var. E, ben çok yabancılıkta çekeceğini düşünmüyorum.
Evet. Evet hocam. Hocam istersen ben de ufaktan istatistiklerini söyleyeyim. Ee, şimdi istatistiklerine ben baktım. Gerçekten oyuncunun istatistikleri çok iyi. Hani Fransa ikinci ligi ama istatistikleri gerçekten güzel. yüzde seksen altı başarılı pas isabeti var. Uzun paslarda yüzde altmış başarı var. Ee, gerçekten bu güzel. Yani uzun paslar e, bir yani sonuçta normal pas gibi düşünmeyelim uzun pasları. Uzun paslarda bir hava ikili mücadeleye, hava mücadelesine girmeniz gerekiyor. Kazanmanız gerekiyor uzun pasları ki yüzde altmış başarı bence iyi uzun paslarda. Üçüncü bölgeye atılan paslarda yüzde yetmiş dokuz isabeti var. Bu da çok güzel. Ceza alanına atılan paslarda, yani baskının en yüksek olduğu yer ceza sahası içi, bu bölgeye atılan paslarda yüzde elli isabet oranı var. Bu da gerçekten e, oyuncunun e, artı özellikleri diyebileceğim özelliklerden bir tanesi. Savunmaya baktığımız zaman da yüzde elli sekiz ikili mücadele başarısı var. Ee, sahipsiz seksen dört topu kazanmış. Yani seksen dört boş topu kazanmış. yüz otuz üç topu kesmiş. yirmi altı topu uzaklaştırmış. sekiz tane kayarak müdahalesi var. Top kazandı. Bunlar önemli bir oyuncuda. Ee, altmış dokuz kafa vuruşunda yüzde altmış başarısı var. Savunma istatistikleri böyle. Hücum istatistiklerinde on altı tane şut asisti vermiş. Bir gol olmuş. Ee, bir de e, yani bir asisti var diyebiliriz. on bir şut atmış. Yine bir golü var. E, top sürmede yüzde altmış başarılı. otuz kez sprint atmış. Yani yüksek hızla koşu dediğimiz koşulardan atmış. E, on altı kez de ceza sahası içinde topla buluşmuş. Oyuncunun istatistikleri bu kadar. Hocam bu oyuncu başarılı olur e, o zaman. Şimdi sen o kadar oyuncuyu anlattın. Bir de senin de listende. O yüzden bu oyuncu başarılı olur <laughs> diyorum ben. E, sen ne dersin hocam?
Ya ben ben başarılı olacağını düşünüyorum açıkçası. Ve hani yirmi iki yaşında olması, e, geleceğe yönelik bir transfer olmasıyla e, iyi bir transfer olacağını düşünüyorum. Fiziki olarak da, teknik olarak da e, ve Fransızca dilini konuşan futbolcular olmasından dolayı da Sivasspor'a <clears throat> gelirse uyum sağlayabileceğini düşünüyorum ben oyuncunun. E, tabii çok fazla <coughs> pardon, çok fazla gol beklentisi e, olabilecek futbolculardan birisi değil. Genelde arka tarafı toparlayan, <clears throat> arka taraftan oyun kurabilen bir futbolcu. Yani çok fazla skor beklentisine e, girilmesi de anlamsız olacaktır. E, ben Sivasspor'a gelirse İnşallah e, adından söz ettirecek bir futbolcu olacağını düşünüyorum kendisinin.
Peki hocam, ben de güzel yorumların için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün Sivasspor'da iki oyuncuyu e, inceledik. Onları analiz ettik. Sizler için transfer olması beklenen iki oyuncuyu sizler için analiz ettik. Sizler de bize destek verirseniz videomuza teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.